Ve ardından göstereceğimiz satranç gösteri maçımıza hepiniz hoş geldiniz.
Hocam içeri.
Engellilerimiz müzik dallarında müzik söyler, etkinlikler yapıyorlar, şiirler okuyorlar. Yaptıkları el işlerini sergiliyorlar. Bunlarla dışarıdaki vatandaşlarımıza, insanlarımıza ve bizi duyarlı şekilde anlayan kişilere bir örnek olarak görüyoruz kendimizi. Çünkü biz engelli değiliz aslında. Asıl engel zihinde. O yüzden biz engelleri aşmak için böyle yollara başvuruyoruz ve bizi hiç kimse engelli olarak görmesin diyoruz yani. İzleyelim. Engelliler golbol, atletizm, satranç, futsal,
Yok yok, gerek yok, gerek yok. Çekiyorum.
judo, yüzme gibi branşlarla uğraşırken birçok ödül almışlardır. Mesela ben golbol branşında birincilik, ikincilik ve üçüncülük madalyalarım var. Engelliler bir şeyler başaramaz demeyelim. Başarırlar. Biz her ne yaparsak sizin yaptıklarınızın aynısını biz de yapabiliriz. Çünkü engel tanımıyoruz.
Önemli. Eğer halkımız düşünürse, bizim neler yapabileceğimizi düşünürse, iyi yapabileceğimizi düşünürse onlar için, bizim için daha iyi olur ve biz daha çok güven kazanırız. Her şeyin en iyisini ve daha fazlasını yapmaya çalışırız.
De hep değer verenlere, aşkın kıymetini bilenlere, selam olsun tüm güzelliklere. Görmüyor gözümüz, biz buradayız. Gittiğimiz yerlerde farklıyız. Anlatacakları anlatırız. Fark bizim. Hep ümitle yaşarız. Sesleri duyamayabiliriz. Yazıları okuyabiliriz. Bir yerlerden destek alabiliriz. Duymuyorsak ümitsiz olmayız. İşte konuşamayabiliriz. Tüm her şeyi anlatabiliriz. Ses yok. Hayatı yaşarız sessiz. Yine de yaşamayız ümitsiz. Bu kollarımız olmayabilir. Sorarım size, engel var mıdır? Destekleyen varsa elbet yoktur.
Saydım.
Kutsaldır engelliye vereceğin her emek. Ona nasılsın deyip yüzüne gülümsemek. İnsana yakışır mı hiç ondan bana ne demek? Böyle mi düşünürdün sen engelli olsaydın? Neden hor görüyorsun Tanrı'nın yarattığı canı? Belki onun da senden vardır üstün bir yanı.
Engelliler satranç turnuvası yapmayı düşünüyorum Hatay'da. Bunun için federasyona bir yazı yazacağım. Mesaj atacağım, mail atacağım. Sadece görme engelliler ve engellilerle ilgili bir satranç turnuvası düzenlemeyi düşünüyorum.
Evet.
Teşekkür ederim. Siz de katılabilirsiniz. Diğer engelli arkadaşlarla birlikte bir eğlenceli olsun diye.
Burada bir turnuva düzenlemeyi diye düşünüyor hocamız.
Çok teşekkür ediyorum. Bir de ikramlarımız var. Maçta yapmak isteyenler.
Evet.